Gifkoanaliz.com'dan selamlar. Pazar günkü İstanbul yarış yorumlarıyla birlikteyiz. İstanbul'da iki tane altılı ganyan bizleri bekliyor. İkisiyle de ilgili yorumlarımı paylaşarak sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. İstanbul yorumlarımız hem YouTube kanalımızda hem de gifkoanaliz.com sitesinde ortak bir şekilde aynı şekilde yayınlanacaktır. Umarım iki platformda da iyi sonuçlar aldığımız bir gün olur ve bayram öncesi son zamanlarda iyi bir ikramiye yakalarız diye ümit ediyorum. İzmir'le ilgili yorumlarımız ise sadece sitemizde olacak. Dileyenler biz Twitter'da Gifko Analiz yazarak takip alabilir. Buradan da İzmir'le ilgili bir dikkat listesi paylaşacağım ve sayfayı da gizleyeceğim. Yani böyle takip etmeden görenler var. Bunu ben fark ediyorum. İzmir'le ilgili böyle bayağı bir detaylı dikkat listesi paylaşıp orada da yardımcı olmak istiyorum. Alt taraftan videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Yorumlarımıza başlayalım. Birinci Altıgen Ligi çok yüksek bir oyun paylaşmayacağım. Yani birinci Altıgen Ligi ile 65 TL civarında bir analizim olacak. İkinci Altıgen'de normal bir şekilde paylaşım olacak. Birinci Altıgen ben tekle başlayacağım. 3 numara Nakış. Yani baktığımızda Nakış bu gruba göre çok daha sert isimlere kafa tutmuş ki zaman zaman onları bile geçmiş bir isim. Aslında burada gidişat olarak Nakış'ın ciddi dezavantajlar yaşayacağı ortada. Çünkü önde gidebilecek, çok sert tempolar yapabilecek atlar yok ama Nakış yavaş tempolarda giden yarışlarda bile başarılı olduğu koşular var. Bunlardan en büyük örneği şurada elde ettiği dördüncülük. Grup çok sert. Baktığımızda tempolar çok yükselmedi o gün. 29.41, 43.34, yani 14 saniye civarında 200 metreler geçti ki. Yani bu yarışında 14'ten çok daha yüksek yavaşlıkta geçeceğini sanmıyorum. 14-15 civarında geçer. Ahmet Çek buralarda biraz akıllılık yapıp erken yürüdü. Yani ve tabii işte şu an parlayan bir yıldız, çok iyi at binen bir apranti arkadaşımız. O yüzden de ben çok fazla beklemeden, eğer ciddi de bir start sorunu yaşamazsa viraj dönülürken artık öndeki isimlere atlamaya başlayıp oradan sonra da alacağı avansla beraber bu yarışı kazanacağını düşünüyorum. 3 numaranın akışı birinci banko olarak öneriyorum. İkinci koşuya geldiğimizde şartlı bir yarışı ben kapatıyorum. Yani zaten 3 tane tek önereceğim. O yüzden de burada çok fazla risk almayacağım ama bahsetmek istediğim birkaç tane at var burada. Bunlardan biri 5 numara Delayla. Çok iyi çalışmaları ve güzel sağlıklı idman görüntüsüne dikkat çeken bir isim. Bence yarış hayatında güzel bir başlangıç yapabilir. Daha sonra 10 numaralı Prenses Turbo idmanın yatlarından biriydi. 11 numaralı Süvari Kız. Çalışmanın çok beğendim, dikkat edin. Daha sonra 1 numaralı Aferdita. En beğendiğim atların başında geliyor Aferdita. Benim için olmazsa olmaz. Yani böyle ufak bir misli deneyeceğim diyenler varsanız da 5, 10, 11, 1, 4 at yazarak geçebilir. Ama sürpriz arayacaksak 2 numaralı Air Girl ki Air Girl'e bir parantez açmak isterim. Sevdiğim bir arkadaşımızın atı.
Bugün de bir mesaj attı bana işte, atımıza inanıyoruz. İlk atlarıymış bu arada kendilerinde. Büyük ihtimalle Ertan Seven ekürüsü üzerine mi koşacaklar bilmiyorum ama öyle olma ihtimali yüksek. Çok inanıyorlar ata. Umarım iyi sonuçlar alırlar. Kalbim Airgirl'den yana. Umarım kazanırlar ve ilk atlarında güzel bir başarı elde ederler. O yüzden de ayrı bir yeri olacak bende. Daha sonra 3 numaralı Andrea Kızı, 6 numaralı Gülbarış, 8 numaralı Mürekkep, 13 numaralı Tatlı Kız, 4 numaralı Bilşen, 9 numaralı Nohut, 7 numaralı Miss Tezene ve 12 numaralı Şahnur Hanım diyerek ben burayı kapatıyorum. Dediğim gibi isteyenler ilk 4 atı değerlendirip daha da oyunu ufaltmaya gidebilirler. Üçüncü koşuya geldiğimizde 2 numaralı Gökdeniz'imi birinci altıgan için ikinci banko olarak öneriyorum. Grup çok uygun baktığımızda Gökdeniz'im Adana'da beni hiçbir zaman yanıltmadı. Gerçekten her oynadığım yarışta kazandı ve beklediğimden çok daha iyi yerlere gelecek kapasitesi olan bir isim. En son İstanbul yarışında Ahmet Çelik atı çok fazla üzmedi. Her yerde kolay giden, her yerde yarışı kolay takip eden bir Gökdeniz'im vardı ki o gün önde çok süratli atlar olduğu için liderliği alamadı. Bugün ise yarışa baktığımızda ateş topu dışında önde gidebilecek at yok ama hem birinci kulvarın avantajıyla hem de Gökdeniz'imin daha seri bir isim olmasıyla beraber ben liderliği alacağını düşünüyorum. Mesafe kısa, grup uygun. Yani bütün şartlar iki Gökdeniz'imi gösteriyor ve bence bir beyaz bayrak aynı izleriz, yarışı kazanır. Eğer ben oyun büyüteceğim diyorsanız, yani ben ufak bütçeli veya orta bütçeli bir oyun yapmayacağım, daha geniş oynayacağım diyorsanız 4 numaralı Might Maker'ı yazabilirsiniz. Çim'de çok etkili bir yarış yapabilir. 2 numara benim bankom, rakip yazacaklar. 4 numara dikkat etsinler. Dördüncü koşuya geldiğimizde burada üstüne basa basa bahsetmek istediğim bir tane at var. 6 numaralı Diloy. Yani gün içerisinde 2 tane şartlı birdeki atları belki defalarca izledim. Defalarca idman pistinde işte çalışmalarını kıyasladım ettim. Yani en beğendiğim görüntü olarak at oldu. 6 numaralı Diloy. Çok merak ediyorum nasıl bir yarış yapacak. Ayrı bir göz izleyeceğim. Eğer idmanda görüntüsünü bugün yarışa yansıtırsa bence 6 numaralı Diloy'un bu yarışı kazanmaması için hiçbir sebep yok. Benim gönlümde yatan bir isim ve ben birinci altıganda bir tane misli deneyeceğim. Diloy'u tek atacağım onda. Ama normal bir oyun yapacaksak, eğer Diloy eksik koşarsa ki ben bugün şartlı birlerde sürpriz sonuç çıkabileceğini düşünüyorum. Rakip yazmakta fayda var. 9 numara Nesli Hanım, 12 numaralı Sadişkaya, 4 numaralı Darlanma, 2 numaralı Bir Bağır, 10 numaralı Prenses Line'ye dikkat edin. Puanlamalarda birkaç tane baktım çok geri planda kalmış ama hem idman görüntüsü hem yaptığı çalışmalar o kadar geri planda kalmaması gerektiğini gösteriyor. O yüzden de bir çarpı atmakta fayda var. 8 numaralı Kızım Serpil, 7 numaralı Gülbatan ve 1 numaralı Belgi Kız'da yazarak burayı kalabalık bir şekilde geçebiliriz. Birinci altıgen için böyle misli deneyeceksek ve ikinci altıganda ufak bir oyun denemesi yapacaksak 6 numaralı Dilo'yu tek başına bırakabiliriz. Ama normal bir oyun yapacaksak 9, 12, 4, 2, 10, 8, 7, 1 sıralamasını takip edebiliriz. Dördüncü aya geldiğimizde yani son yarışında gerçekten çok iyi bir analiz yaparak bir numara Sümelan'ı ön planda önermiştim ve beni yanıltmayarak kazandı. Ben bugün bir kere daha bir numara Sümelan'la başlayacağım. Çünkü yarışa baktığımızda Sümelan'ı yine önde çok fazla zorlayabilecek atlar yok. Yani Victor Wallace, Bozdağ, Deli Tahir, Corcovado, Grashov, Elevins, Kayıbi bunlar önde giden atlar değil. Diyeceğiniz ki Corcovado var önde gidiyor ama Corcovado son yarışlarında beklemeyi tercih ederek de başarı sağlıyor. O yüzden de Sümelan gibi hızlı bir at varken ben Corcovado'nun çok çok seri tempolara gireceğini düşünmüyorum. Önde boş kalabilecek bir Sümelan eğer tempoları biraz düşürebilir, yarışı 2000 yerine biraz daha kısaltabilirse bence bir numara Sümelan'dan bir beyaz bayrak aynı yarışı gelebilir. Dikkat edelim. Daha sonra 5 numara Corcovado, ben bugün önde giden atların diri kalacağını düşünüyorum. Eğer Sümelan mesafede etkilenirse büyük ihtimalle bir yerden sonra 5 numara Corcovado onu atlar ve kendine şans yaratabilir. Daha sonra diğer bir öne yakın gidebilecek atlardan biri olan 2 numaralı Victor Wallace. Son Kocaeli performansı çok iyiydi. Bugün büyük ihtimalle Sümelan, Corcovado ve Victor Wallace diye yarış şekillenecek. Öndeki isimleri yakın takip edip bir yerden sonra atlamayı başarabilirse Victor Wallace'ın da şanslı olabileceğini düşünüyorum. Daha sonra 4 numara Deli Tahir son üçüncü çok çok iyiydi. Sonlarda inanılmaz bir geçti. Fotoyu dikkat edin. 6 numaralı Grashov, 3 numaralı Bozdağ Bey'i ve 7 numaralı Elivins'i de yazarak bence rahat bir yarış izlemekte fayda var. Zor bir koşu burası, yani şurayı şöyle kısa geçebiliriz diyemiyorum. Özellikle 1 numaralı Sümelan'a dikkat edelim. Ama olabildiğince fazla at yazmakta yarar var. 6. koşuya geldiğimizde 2 numaralı Kegner'ı günün 3. bankosu olarak öneriyorum. Yani Kegner son yarışında ben şahsen Kegner'ın iyi koşacağını düşünmüyordum. Ben o yarışta sürpriz aradım anafartalarda. Çok fazla at yazdım ama yani o tempolara rağmen o kadar baskı görmesine, yarışı 12 saniye, 12 saniye, 12 saniye geçmesine rağmen yarım boyla bu koşuyu kaybetmesi büyük bir başarı. İnanılmaz güzel performans sergiledi. Baktığımızda zaten yarış çok kalabalıktı. Bir kere bundan tempolar yükseldi. Ambargo tempoları yükseltti. Onu bıraktık, Regardless yükseltti. Onu da bıraktık. Daha sonra viraja doğru da baskı gördü. Ben çok beğendim yarışını. Eğer bu yarış Kegner'dan bir şeyler almadıysa, çünkü dün de gördük gökyüzü mesela.
Bir yarış önce inanılmaz bir mücadeleye girdi. İnanılmaz bir yarış yaptı. Özçevik'e geçildiği yarışta. Ondan sonra dün son 400'ler 500'ler civarında duvara çarpmış gibi durdu. Eğer Kekner'da böyle bir şey yaşamazsa, yani attan bir şeyler gitmediyse bu yüksek performansta, bugün baktığımız önde kendisi zorlayabilecek bir at yok. Yani eğer S. Robero, Brown Pilot gibi isimler Fedai gibi koşmazsa, Vincitore gidip de erken bir şekilde tempoları yükseltmezse tempolar yükselmeyecek. Bu da 2 numara Kekner'ın çok işine gelir. Bence viraj dönürken gruba ayıracak bir 6-7 boy şeklinde bir fark yapmaya çalışacak. Buradan sonra da bence yakalanması çok zor. Benim bugün için 3. bankom 2 numaralı Kegner. 7. koşuya geldiğimizde ya ben burada tempoların yükselebileceğini düşünüyorum ve bu tempoların yükselecek olması özellikle iki tane ata çok yarar. Bunlardan biri 7 numaralı Berkalp, diğeri de 8 numaralı Afacan. Bu iki atın da son yarışının kötü olmasının nedeni tempolardı. Çünkü o gün şöyle bir açalım. Yani tempolar çok yükselmedi. Baktığımızda Umutlu ciddi anlamda yavaş tempoda yarışı götürdü. Fedai baskı uyguladı bir yerlerde. Kamus ikinci olmasının en büyük nedeni erken yürüdü ve şu an çok formda oluşu, ama bu tempolarda Berkalp'in de Afacan'ın da çok etkili sprint atması zordu. Ben özellikle Afacan'a dikkat çekmek istiyorum burada.
Birini
Şöyle bir son metre göstereyim. Şu an en geride. Şu an ekranda yok. Şu an halen ekranda yok. Hiç ekrana girmedi. Şuralarda ekrana bir girişi var. İnanılmaz diri geçiyor fotoyu. Eğer burada tempoların yükseldiğini görürsek, yani Ulubatur, Mavra, Öncü Pınar, belki ekürlerden biri, eğer tempoları yükseltirseler özellikle 8 numaralı Afacan'ın sonlarda çok etkili gelip ben bu grupta iyi bir netice alabileceğini düşünüyorum. 7 ile 8'e dikkat edelim. Daha sonra tabii ki de yarışın favorisi olan 3 numaralı Kamus, bir de 4 numaralı Ulubatur diyeceğim. Eğer oldu da Öncü Pınar sert tempolara girmez, Ulubatur'u önde boş bırakırsa beyaz bayrak ayna yarışı yaptığını görebiliriz. 7-8 yarım adım önde. 3 ve 4 daha sonra bence bu 4 ata ayırmamakta fayda var. 5. aya geldiğimizde grup 3 dişilere ait Özdemir Atman koşusuyla karşı karşıyayız. Tabii ki de burada dikkat etmemiz gereken isim Halis Karataş ve Kaotik. Özdemir Atman deyince zaten jokeyler arasında Halis Karataş dikkat çekiyor. Kaotik aslında son yarışın tamamında iyi koşuyor. Yani 5. olduğu yarışlarda dahil 2. ve 5.likler elde ettiği koşularda aynı şekilde devamlı iyi koşuyor. Devamlı fotoyu en diye geçen at oluyor. Ama tek eksik yarış kazanma. Bugün hem grubun uygunluğuyla hem Halis Karataş tercihiyle hem de idmanda ve azlıkların çok iyi oluşuyla beraber eğer yarışı doğru yer takip edebilirse, çünkü burada çok fazla tempoların yükseleceğini düşünmüyorum. 2 numara Kaotik'in ben kazanacağını ve bugün yani o 3 yarış ardından bir birincilik geleceğini düşünüyorum. Eğer ikinci bir tek arıyorsanız bence 2 numara Kaotik denenebilir. Rakip yazacaksak özellikle bir tane sürpriz ata dikkat çekeceğim. 6 numaralı Pace. Ya Pace'nin bir tane yarışı vardı.
Buydu sanırım. Real Petek kazanmıştı. Aynen bu. Önde gitmişti ve bana kalırsa çok kötü bir performans sergilemedi. Ondan sonraki yarışların bazılarında öne yakın gitmeyi başardı ve bunlarda da başarı sağladı. Bugün baktığımızda yarışta önde gidebilecek at yok. Yani Light de gitmez, Ardof üstüne gitmez, Fearless de gitmez, Kaote gitmez, Bird Nest gitmez. Burada liderliği alması en mantıklı at 6 numaralı Pace görünüyor. Oldu da nasıl olsa Pace bitiremez düşüncesiyle onu önde bomboş bırakırsalar inanılmaz yavaş tempoda yarış gidebilirse 6 numaralı Pace virajı ciddi anlamda böyle diri görebilir. Diri bir şekilde dönebilir. Buradan sonra da bu kadar diri dönen bir Pace'yi atlamak çok kolay olmaz ve bir beyaz bayrak haline yarışı izleyebiliriz. Gelirse orada bir 20-30 lira ganyan sürpriz yazabilir. Dikkat edin, çok sürpriz arayanlar Pace'ye bir çarpı atabilir. Daha sonra tabii ki de 4 numaralı Ardo Füsne ve son 6.'ını çok beğendiğim 1 numaralı Bird Nest diyeceğim. 2, 6, 4, 1 sıralamam yani kapatmaya kadar gidilebilecek bir yarış. Günün son koşusuna geldiğimizde bana kalırsa yani verdiğim Kekner dışında ikinci bir tek bir yerlerde denenecekse en mantıklı yarış burası. 5 numaralı Bekir bence tek olarak değerlendirilebilecek bir isim. Çünkü bazı son yarışlarında çok daha sert rakiplerle koştu. Şöyle bir açacak olursak şartlı 3 koştu ama koştuğu rakipler bence en az bir kısa vade civarında isimlerdi. Onların yanında ezilmeden güzel bir üçüncülük elde etti. En son yarışta şartlı 4 koştu ki şartlı 4 demek handikap 16'ya ayar. Yine sert rakiplerin yanında çok güzel bir dördüncülük elde etti. Bugün geldiği grup handikap 15. En formda bir apranti var üzerinde. Grup çok uygun. Çalışmaları çok iyi. Yani bütün şartlar 5 numaralı Bekir'in lehine. Dediğim gibi eğer Kegner'a güvenmiyorsanız veya Kegner'ın yanında ben ufak bütçeli oyun yapıyorum diyorsanız ve ikinci bir tek arıyorsanız 5 numaralı Bekir tek olarak bırakılabilir. Rakip olarak iki tane isimden bahsedeceğim. Biri 6 numaralı Şehzade. Son 3. ve 2. lig gayet iyi. Diğeri de 2 numaralı Singapur. Eğer Apransi idare edebilirse bu yarışın çok büyük bir sürprizi Singapur'dan gelebilir. Önde tempo yapabilecek atlar var. Akdamar, Spartaküs gibi ama ne Akdamar'ın tempoları ne de Spartaküs'ün tempoları Singapur'a yetmez. Singapur'un tempolarına çıkamazlar. O yüzden de burada liderliği Singapur alacak. Eğer böyle virajı biraz avansı dönebilirse Singapur zaten her zaman bu tip grupları geçen bir at. Bugün de bunlardan birini izleyebiliriz. Puanlamada geride kalır büyük ihtimalle. Dikkat edin, çok çok sürpriz arayacaklar. Singapur'a çarpı atmakta fayda var. Bugünlük benden İstanbul için bu kadar. İzmir daha önümüzde var. Yani İzmir'le ilgili daha yorumlarımı paylaşacak. O sitemizde olacak.
Elimden geleni yaptım. Zaten bunu birçok kişi de biliyor. Yani ne gördüysem, ne düşünüyorsam onları videolarda paylaşan biriyim. En mutluluk verici olay şu. Yani yorumlarda yatsak bile verdiğin emeğin, yaptığın çalışmaların, verdiğin atların nedenlerini açıklamanın önemli olduğunu ve yani yatmamız gerçekten üzmüyor bizi demeleri çok çok mutluluk verici bir olay. Çünkü herkes verdiğim emeğin farkında. Tabii ki de başarılı olmayı ben de dahil herkes ister. Umarım bugün başarılı olduğumuz bir gün olur. Bütçenizi aşmadan güzel sonuçlar aldığınız bir gün olması dileğiyle herkesin bayramını en içten dileklerimle şimdiden kutluyorum. Çünkü YouTube'daki takipçilerimize belki salı günü görüşürüz. Ankara'yı yine YouTube'da verebilirim. Yine de ben kutlamış olayım. Söyleyecek de başka bir şeyim kalmadı. Twitter'da İzmir Dikkat Listesi için bizi takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.